Düzce'de yirmi üç Kasım iki bin yirmi ikide beş nokta dokuz büyüklüğündeki depremde can kaybı yaşanmazken birçok yapı zarar gördü. Zarar gören yapıların içinde yirmi iki cami yer aldı. Düzce Valiliği ve hayırseverlerin katkılarıyla yeniden inşa edilen Sazköy Camii dualar eşliğinde ibadete açıldı. Caminin açılışına Düzce Valisi Selçuk Aslan, protokol üyeleri ve vatandaşlar katıldı.
dokuzuncu camimizi açıyoruz. Hakikaten çok mutluyum, gururluyum. Biz bu camileri kendi imkan ve kapasitemize yaparız dedik. Bugün elhamdülillah on dokuzuncusunu açıyoruz. Sazköy Camii özelinde ben samimiyetle muhtarımıza, dernek başkanımıza, ilçe müftümüze, ilçe belediye başkanımıza, il müftümüze ve Ömer Sağlam vali yardımcımıza ismen teşekkür etmek istiyorum. Kamu kurumlarımız noktasında özel idaremiz, çevre şehirciliğimiz destek verdi. Böyle bir hayır insan ömründe ayağa gelen aslında bir fırsat, aslında bir nimettir. Sazköy'ümüze, kaynaşlımıza mübarek olsun inşallah. Rabbim cümle afetlerden memleketimizi, milletimizi, vatanımızı, devletimizi korusun diyorum. Sazköy'ümüze, camimizin hayırlı olması duamı yenileyerek hepinize saygı ve muhabbet sunuyorum. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı olsun inşallah.
جاء بالحق المبين.